Arkadaşlar günaydın. Şehirli Çiftçi'den sevgiler, saygılar. <coughs> Nasılsınız? İyisinizdir umuyoruz. Şükür bizler iyiyiz. Pandemi yasaklarında çalışmaya devam. Şimdi projemize başlıyoruz yenisi. Videomuzda verandamızın artık kapanma aşamasını izlemeye başlayacaksınız. Hemen gösterelim şöyle ne yapacağız. Şimdi öncelikle biliyorsunuz pimapen pencereler almıştım ben çıkma. Şu onlardan bir tanesi. Şöyle. <clears throat> Şimdi verandamızın şu çatısından şu alt tarafına kadar olan bölümünün hemen yani sol tarafını kapatacağız. Seralara bakan tarafını kapatacağız. Şuraya hatta ben yavaştan başladım. Şöyle tuğlamızdan bir tane en aşağıya koydum. Hat çizgisi için ipliğin, şu ipliği şöyle yerini çekmek üzere birer tane bağladım. İzlediğim videolarda duvar ustaları böyle yapıyordu. Bu şeyler şu an oynuyor. Benim hizam duvara baktığımız zaman şöyle yandan bu ipliğin hizası şeklinde olmuş olacak. Duvarı buna göre yapacağım. Tuğlalarımızı aldık. iki yüz yirmi tane. Onları da sıraladık. Kum aldık. İnce kum. Çimentomuz vardı. Yetmeyen yerde gene alacağız. Şimdi buraya şöyle beş sıra yukarıya doğru şunu kiriş olarak kullanıyoruz. Diğer kirişimizi de buradaki tahtayı kullanıyoruz. İkisinin arası iki seksen. Bizim aldığımız pencere, bunlar hep çıkma almıştım ben. Bunun da ölçüsü iki yetmiş üç. Yanlardan üçer santim, ikişer santim gibi boşluk kalıyor. Aşağıdan yukarıya da yükseklik iki buçuk metre benim. Şimdi tuğlalar on üçlük tuğla. <coughs> Bunun şimdi şu ölçüsü yirmi santim. Şöylemesine de yirmi santim. Dolayısıyla bundan beş tane üst üste ben koyduğumda bir metre olacak. Aralarına şeyle beraber, e, sıvasıyla beraber belki üç santim civarında yükseklik olabilir. Yani bir metre beş santim diyeyim ben onu. iki buçuktan çıkardığımızda bir yetmişe yakın bir yer kalacak bize hesaplamalarıma göre. Yani şöyle bir baktığımızda belki beşinci kademeyi biraz düşürebiliriz. Şeyine göre e, yüksekliği kurtarıp kurtarmayacağını bilemiyorum çünkü. Bunun da boyu yüksekliği bir yetmiş. Yani bize bir on gibi bir alan kalıyor yükseklikte tuğlalar için. Bunun bir sıfır beşini ben eğer tuğla ve sıvaya kullanırsam bana yaklaşık beş santimlik bir yer kalacak. O beş santimlik yerde de hafif bir geçme payıyla üç santimlik bir tane mermer almayı planlıyorum. üç santimlik mermeri de alıp üstüne, hatta onun da bir ismi vardı. Hmm, Derzlik, derzlik diyorlardı galiba. Yanlış olmasın. Yani videolarda böyle duymuştum sanki. O derzlikten altına koyacağız. Onu da otuz santim şöyle almayı planlıyorum. beş santimini içeride bırakacağız. Ee, on üç santim tuğlanın boşluğu, şeyi, ölçüsü. Yani bu on üçlük tuğla diye geçiyor. on üç santim bu. beş santim buradan on sekiz. on santimini de dışarıya bıraksan yirmi sekiz. Ben onu otuzluk alacağım. Yani pencerenin dışında on on iki santim kadar kalacak. Pencerenin iç kısmında beş santim gibi kalmış olacak. Aşağı doğru da şöyle dışarıya doğru da yağmur suyu için hafif böyle bir meylini vereceğiz. E, sıvasını yaparken. Buraya oturtturacağız. Şimdi videomuza artık, daha doğrusu yapım aşamamıza başlayalım. İyi seyirler. Ha, bu arada şimdi kamerayı ben vücuduma takayım. Ondan sonrasında burada harcı göstereceğiz. Şimdi ben ince kumu koydum. Şöyle bir ölçü aleti kullanıyorum. Bu sefer sıvayı tam böyle şey olsun istiyorum. Yani bütün her yerde aynı sulandırmada olsun istiyorum. Göz kararı yapmak istemiyorum. Şöyle bir kap aldım. Bundan şimdi dört kürek kum koydum. iki kürek şey koyacağım. Çimento koyup bir karıştıracağım. Yarım da su koyacağım. Karıştıracağım. Bakalım ne olacak. Ondan sonra istediğimiz kıvamı sağladığımızda bu ölçüyü standart öyle kullanacağız. Şöyle yumuşak. dört, dört e, birim ince kum, iki buçuk birim çimento, üç birim su. Bizim ölçümümüz bu. Yani dört, üç, iki buçuk şeklinde yaptık. Şimdi hadi bakalım. Bismillah. Biz yavaş yavaş duvarın ilk şeyini başlayalım. Başlamadan önce şu zemin yeri mutlaka ve mutlaka ıslatılmalı arkadaşlar. Buraya hafiften bir suyumuzu dökeceğiz. Ondan sonra nasipse inşallah başlayalım.
Arkadaşlar şimdi bağlantı atmak için şuraya çiviler çakacağım. Tuğlanın şurasına beton verdiğimizde şöyle içine gelecek ki şey yapabilsin. Mukavemet sağlayabilsin duvarın sağlamlığı ile ilgili.
Arkadaşlar ilk pencerenin duvarını ördüm dört sıra. Şöyle göründüğü üzere. Sıvasını daha sonra yapacağız. Ufak tefek işçilik hatalarımız var gibi. Onları da düzelteceğiz. Şöyle içeriden de bir gösterelim. Şöyle verandamızın pencere duvarı. Penceresi de burada. Şimdi bunu kurumaya bırakacağız. Sonra dışarıdan içeriden kuruduktan sonrası sıvasını yapacağız. Takımlarımızı, aletlerimizi tekrardan temizledik. Verandanın ilk duvarının aşaması bitti.